Sağ tarafımda gördüğünüz şöyle geniş yapraklı bir ot var. İnanın bana hepiniz gördünüz ve hepiniz biliyorsunuz.
Adını söyleyeyim mi?
Ama ne olduğunu belki hatırlamayabilirsiniz.
Kuzunun kulağı mı?
Yok abi, değil.
Ha.
O daha koyu muydu?
Kuzu kulağı burada yok ne yazık ki bu bölgede.
Yok mu? <laughs>
Koyu daha koyuydu sanki kuzu kulağı.
Hepiniz bu bitkiye marketlerde, çiçekçilerde denk geliyorsunuz.
Marul ya.
Ha.
Marul.
Marul da değil.
Semizotu?
Semizotu da değil abi. O çok farklı bir bitki.
Market. Marketle.
Genelde renkli çiçekler oluyor.
Allah Allah.
Çiçekli olmadığı için, çiçekli olmadığı için tanıyamadınız.
Lale. Yok.
Menekşe mi?
İleride çiçekli hallerini göreceksiniz. Marketlerde menekşe olarak satılıyor ama bir menekşe değil. Adı çuha, mart ya da düğün çiçeği olarak geçiyor. Renkli çiçekleri var. Marketlerde çok satılıyor. İlerleyen rotada renkli çiçeklerini de göreceksiniz. Arkadaşlar bu bitkinin çiçekleri de, kökü de, yaprakları da hem çiğ hem de pişirilerek yenebiliyor. Özellikle çiçeklerinin güzel böyle tatlı aromatik bir tadı var.
Hmm.
Salata süslemekte çok kullanılıyor. Ben bu bitkiyi yiyebiliyorum.
İnanılmaz güzel.
Şöyle tadına bakmak isteyen varsa buyurabilirsiniz arkadaşlar.
Ben onu da yiyeyim.
Çiğ yemenin ya da pişirerek yemenin dışında işime yarayan bir noktası daha var. Bunun için bir tane örneğini size şöyle kökünü çıkartacağım. Kökünü görüyorsunuz. Bu kökünün en önemli özelliği bizim sahada kullanabileceğimiz, yaklaşık yirmi otuz dakika suda bunu kaynatıyorum, demliyorum. Daha sonra bu çayı içince sizce bana nasıl bir etkisi olabilir?
Oley, hayatta kaldım, içtim ama falan. <laughs>
Güzel bir ağrı kesici özelliği taşımakta. Benim bunun kökünden ve yapraklarından yapacağım çay böyle çok yoğun bir ağrı kesici özelliği olmasa da hafif bir baş ağrısını geçirecek içerisinde bileşikler mevcut.
Para o kadar.
O yüzden ben bu çuha bitkisini yemenin dışında kökü de yenebiliyor aynı zamanda. Kökünden çay yaparak ağrı kesici olarak da ne yapabilirim? Kullanabilirim. Ama bunun altını tekrardan çiziyorum arkadaşlar.
Yemeyelim.
İlaç etkisi beklememek gerekiyor. Hiç yoktan iyi. Amacımız her zaman arkadaşlar bu.
Yoklukta gider.
Aynen öyle.